Abi ejderin gücünü göstermem lazım. Hadi oğlum. Evet oğlum hadi. Evet işte böyle. Evet evet ejder kendine gel. Bir kişi var. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Onları öldürmek için güzel silah.
Videoma hoş geldiniz. Bugün D M'deyim. Ejderle oynayacağım. Full focus oynayacağım.
Sevin.
Umarım etkili ve güzel bir
Savaş.
Gafil av.
video ortaya çıkarım. Hepinize iyi seyirler diliyorum şimdiden. Hadi full focus yapalım. Umarım ortaya güzel killlerle bol H S'li bir video çıkartırım. E, konuşmalarımda bir hata, eksiklik olursa şimdiden kusura bakmayın.
İşin bitti.
Çünkü odaklanınca ağzımızdan bilip bilmeden yanlış şeyler çıkabilir. Ya da az konuşursam kusura bakmayın şimdiden. Çok güzel. Şu an altıya sıfır. Nazar değmez inş. Dedik ve öldük. Evet, sihirli kelimeyi söyledik ve öldük. Sorun değil. Gel buraya can almaya. Çok kötü, altıya iki olduk. Neyse önemli değil. Tekrardan bir fokus yapmamız gerekiyor. Abi ejderin gücünü göstermem lazım. Hadi oğlum. Evet oğlum hadi. Evet işte böyle. Evet evet ejder kendine gel. Bir kişi var. Çok kötü ya. Arkası dönük adam nasıl vuramıyoruz? Zor pozisyonlarda vuruyoruz. Arkası dönük adam vuramıyoruz. Çok saçma değil mi? Bu arada videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlar, bu videoyu iki yüz like gelirse Valorant'a e, içeriklerime devam edeceğim. Normalde kanalım C S bir altı biliyorsunuz. Araya farklı oyunlar da sığdırmaya çalışıyorum.
Brimstone öldü.
Ve Valorant'a da geçiş yapmayı düşünüyorum açıkçası. C S bir altıyı salacağım tabii ki de salmayacağız ama Valorant'a da geçiş yapmayı düşünüyorum. on ikiye dört oynuyoruz. İkinci aramda iki fark var. Tek yedi hack dedi. Video başlığımız bu olsa bence güzel olur. Tek yedi hack dedi.
Brimstone öldü.
Cana gerek yok. Canımız var. Dursun orada.
Buraya kadar.
Buranın kontrolü bizde galiba bir tık. Cana gitmek istedim. O bizim eksikliğimiz oldu büyük ihtimal. Orada bir, bir tık öldük. İki güzel tek daha. Şurada adam var büyük ihtimal. Dediğim gibi çıktı ama maalesef vuramadık onu.
Odin mi vardı onda? Ne yapıyor abi Odin'le?
Kapa çeneni.
Şaka yapıyorsun. Garip. Vallahi garip. Bu ne abi? Adam var gibi orada. Silah var sadece. Siz de böyle sorunlar yaşıyor musunuz? Bu arada yorum yazar mısınız? Ki dediğim gibi Valorant içeriklerime devam etmemi istiyorsanız yorumdan belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Burada da pusmazsınız herhalde.
Brimstone öldü.
Normalde D M'de ses kasılmaz. Evet ama videoda olduğumuz için, full hard oynadığımız için ses kasıyoruz arkadaşlar. Kötüydü. O can almaya giderken evet bir tık kötü oldu ve öldük. Framız fena değil. yirmi altıya sekiz oynuyoruz. Arkası dönük. Severiz. Sana geldi. Orada iki tane can var. Değerlendirebiliriz.
On öldürme kaldı.
Son on öldürmemiz kaldı. otuz kill'deyiz. otuz bire sekiz çok iyi Framız. otuz iki. Devam ki. Ona da bir tek alsaydık bence çok güzel olurdu ama maalesef atamadık. Güzel. Gel babaya. otuz dört ölüm sayımız tekte kalsaydı çok güzel olurdu ya. Çok tatlı olurdu ama bu koruyamadık ölüm sayımızı.
Beş öldürme kaldı.
Oo. O da güzeldi.
Üç.
Ona da bir dönsek otuz on bir çok güzel. Ve son killimiz. Ve kırk killimizi alıyoruz böylelikle. kırk on bir oynadık. En yakın rakibimize on bir fark attık. Çok güzeldi.
Burada işim.
Ee, bu, bu tür tarzlarda Valorant videosunu istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. iki yüz like'da sözümü verdiğim gibi Valorant içeriklerime devam edeceğim. Umarım etkili ve güzel video olmuştur. Lütfen videoyu beğenseniz beğeni atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda ya da canlı yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay diyorum.